Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta ne yapacağız? Lord of Minecraft'ta başlayacağız arkadaşlar serisine. Bu bölüm arkadaşlar niye crafting değil diye sorarsanız. İşte bu bölüm sadece koca bir tane ev yapacağız. Güzel de bir yer bulalım hemen. Bir yandan da konuşalım. Burası kötü. Çünkü burada ağaç falan yok. Ee, arkadaşlar şimdi şöyle Minecraft evinin videolarını falan izledim. Çoğunu Lord of Minecraft'ın videolarını neredeyse hepsini izledim. Ee, ben de dedim ki ben de bir Lord of Minecraft'a başlayayım yani dedim. Ee, çok da istek vardı. Ben de Lord of Minecraft'a başlayayım dedim. Ee, ama ee, gerçekten ben de başlamak istiyordum yani. Bütün videoları izleyince aklıma da geliyordu. Başlayacağım da abi. Çok kötü, bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Güzel bir seed bulalım. Evet arkadaşlar, güzel bir seed buldum. Geldim. Aslında güzel ha. Ama ağaç az. Şöyle ağaç olan yerlere gidelim. Oh tamam. Burada ağaçlar var. Şuraya. Nereye yapalım evi? Burayı yapalım bak. Burası çok süper. Dümdüz alan. Şurada da şeylerimiz var. Oh. Şimdiki ilk olarak tahtamızı alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Ne yapacağımızı bilmiyorum ama. Bunu. Toc alalım. Toc. Ee, sonra işte şu Cobblestone Monster, Cobblestone Monster iki de bir yorumlarda ne işe yaradığını yazarsanız çok olur. Çünkü ben gerçekten ne olduğunu bilmiyorum ya. Bu ne işe yarıyor? Kırınca da bir şey olmuyor yani. Yani kırınca bir şey çıkıyor içinden ama neyse. Dur. Toz alacaktık, almışız. Kapı alalım. Başka... Ah, buldum. Lord of onların arkadaşlar burada Lord, Lord of e, Minecraft'taki ellerine benzetmeye çalışıyorum biraz ama çok da sanmıyorum benzetebileceğimi. Bir de toprak alacağım. Aynen ama aslında o kadar da burası da büyük değil ama. Düş kontrollerinden şurada oku var ya, onu açacağım. Ben niye bunu kapattıysam. Aç abi. Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş olsun. Bakayım. bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şura olsun. iki, üç, dört, beş. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şuraya gene. Bir dakika, kaç oldu? Ha, dört olmuş. Tamam. Şunu da şunun hizasında. Şuraya mı? Aynen. Tamamdır. Şimdiki yapmaya başlayalım. Şöyle. Şöyle hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop hop. Şöyle. Hop hop hop. Şöyle hop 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 hop, tamamdır. Şimdi bunun kapısını nereye yapalım? Bence şuraya yapalım. Çünkü mantıklı olmasının sebebi şuradan ben merdiven çekeceğim. Ama sonra merdiveni çekeriz. Şurayadaki kapıyı yapalım, sonra merdiveni çekeriz. Ya da arkadaşlar bu bölüm bitiremezsek ben diğer bölüm bitiririm. Video dışı yani bitiririm ben. Şöyle şuralar şöyle olsun. Yani bildiğim <laughs> villa oldu. Tahtadan villa. Sadece tahta hali yani. Şöyle yap. Ama bitireceğiz diye sanıyorum. Tamam, çatıya geçelim. Yeri ben video dışında yaparım çünkü çok küçük oluyorum ben ondan. Ee, şunu şöyle yapacağım. Şöyle. Böyle. Böyle yaparız.
Bu ne zor la. Aba. Nereye koyduk? Anam. Oy. Şunların altlarını şey yapsak, üstlerini koysak, sonra şey yapsak ya. Ne kırırız sonra. Şöyle. Oo, biz böyle geçeceksek. Hop. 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 Ya. Hop. Hop. Onlar da tatile girdi ya, ben bayağı video atarım yani. İşte Trollcraft çekiyor bir de. Ya arkadaşlar YouTuber'ların çoğu çektiği şeyi ben de çekmeyi düşünüyorum. Mesela Trollcraft'ta başlayacağız ama modsuz. Başlayacağız. Kardeşimle beraber başlayacağız. Trollcraft'ta Game Mode'da falan gene evimizi yapacağız tabi de. Kardeşim de sürümü buna uygun değil. Ben zaten onu ayarlarım da. Ya abi bence şunlar da dursun. Şunları koyayım, onlar da dursun. Vallahi. Hiç uğraşamam. Şöyle hop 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 hop, tamam. Şimdilik yapabiliriz kolayca. Ama yoksa hıp hızlı yapıyorum ya. Arkadaşlar şu anda bir de sıfır nokta on altı nokta sıfır sürümünde oynayacağım. Lord of Minecraft'ta. Siz de isterseniz katılabilirsiniz. Ama katılmanız için Başakşehir'de olmanız lazım. Başakşehir'de olanlar, yani İstanbul Başakşehir. Tamam. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar döndüm. Ben az önce biraz neyse. Neyse dediğim gibi işte. Neden bahsediyorduk lan? Ha unuttum. Bir dakika. Eee. Heh. İşte şeyleri falan başlayacağım. Bana katılmak istiyorsanız yani burada Başakşehir'de oturanlara sesleniyorum. Ben başka ülkelerde falan da değilim. İstanbul'dayım. Ee, Başakşehir'de oturuyorsanız Başakşehir'de oturuyorsanız Başakşehir ikinci etap diye bir yer var. İkinci etaba gelin. Ee, Siz ikinci etapa gelin. Orada otobüs durağı var. Beni orada bekleyin. Ben gelirim zaten. Sonra ben sizi alırım, bizim eve götürürüm. Beraber video çekeriz yani. Sorun yok. Şimdiki. Tamam. Konuşana kadar da bitirdik zaten. En üstte yapsak mı ya? Bakıyorum da güzel olur mu sence? Olmadı. Bakayım. Ee, olmadı, tamam tamam. Ama şunu yapabiliriz. Bak şunu yapabiliriz. Şöyle yaparsak bayağı uyumlu oldu. Evet, aslında güzel oldu ha. Onlara hiç benzetemedim ama güzel oldu. Ev güzel oldu. Camları koyalım. Evi süper yaptım diye düşünüyorum. Ben video dışında yeri yaparım. Zamanınız yeterse video içinde de yaparız. Arkadaşlar benim arkadaşımın kanalı var. Ona da abone olmayı unutmayın. Enes Gamer Yet Yet diyorum. Enes Gamer T V. Linkini vermem ama adını aşağıya yorumlara yazarım yani. Arkadaşlar ee, de, istediğiniz oyunlar ya da seriler varsa Minecraft'ta ilgili başka şeyler de çekemem. Ee, söyleyin, ben çekerim yani. Şöyle kamp yapma diye bir seriye de başlayacağım yani. Ya arkadaşlar mod yapmayı nedense bilmiyorum. Yani biliyordum ama unuttum. Nasıl yapıldığını da hiç hatırlamıyorum. Şuna ışık yapıyor mu lan? Ay yapıyor ha. Bunun üstüne eşya koyuyor mu? Deneyelim. Mesela yatak. Bunu yatak koyuyor. Hmm. O zaman yatağımızı nereye koyarız? Dur, yatağımızı ilk olarak bir yere koyalım. Nereye koyalım? Bence şuraya kır. Bunu koy. Şöyle yap. Böyle yap. Şöyle yap. Böyle böyle böyle. Şunu da şöyle yap. Aslında abi ya. Burayı değil de. Ne bakıyorsun la? Ödüm patladı lan. Birden ödüme önüme. Ödüme değil. Koyalım bakın konuyu sıkışıyor mu ona göre başka bir yere koyarım.
Evet, sıkışmıyor. Burada doyuyoruz. Güzel. O zaman şunları da kırarım. Güzel bir yerimizde olur. Evet. Oldu. Şuraya da merdiven yapabilir miyim? Yaparım. Ama niye ben bulamıyorum. Bulamıyorum. Yok lan gerçekten ha. Lan yok. Ay, merdiven yok. Bir dakika. Ben gören körüm şu anda. Yoksa burada merdiven var. Ama ben gören körüm. Şöyle bütün sınırlarına bakıyorum da gerçekten yok lan. Varmış. Hop hop hop. Tamam. Şuna ışık yaptığı için sırf bunları yere koyacağım. Da şey yapabiliriz aslında. Bir dakika arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar döndüm. <clears throat> Şimdi yerleri yapsak mı şimdi yoksa video dışı? Arkadaşlar hatta şey yapacağım arkadaşlar. Ben bunların hepsini full yapacağım. Bu ışıkla sonra eşya koyacak yerleri de altına tahta koyacağım. Ya da uyumlu bir taş blok koyarım yani. Ee, ana Zekilik budur be. İşte bunu Game of sıfırda kırınca ışık taşı falan gelmiyor değil mi? Elimize mi geliyor? Merak ettim. Game of sıfır. Bakalım. Onların içinden de bu çıkıyor. Geri yapılıyor mu? Yapılmıyor. Yapılıyordur ya. Neyse arkadaşlar bu videomuzu görelim. Bir dakika Game Mode alayım. Ee, bir. Game Mode bir. Tamam. Ya abi ya üf, sinir oluyor. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu ben mesaj dakika ya. Buraları bu nereden? Kır. Kıramıyorum. Neyse bay bay. Bay bay.